Buhari Rikak kırk dördüncü babtayız. Kıyametle alakalı bir bab bu bab. Babun yakbadullahul arda yevmel kıyame. Kıyamet günü Cenab-ı Hak arzı, yeryüzünü, bütün yeryüzünü kabzasına alır. Ve ravahu Nafi'un an İbni Ömer an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu Nafi İbni Ömer'den, o da Peygamber Efendimiz'den bizlere nakletmektedir bu bilgiyi. Bununla ilgili bir ayet-i kerimede Zümer suresi altmış yedinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Allah'ı hak olduğu veçile takdir edemediler. Estağfirullah ve ma kaderullaha hakka kadrih. Halbuki kıyamet günü arz, yeryüzü toptan ancak onun bir kabzasındadır, onun elindedir. Gökler de onun sağ eliyle toplanıp, sağ elinde toplanıp dürülmüştür. Allah yeri, gökleri dürer, avucunun içerisine alır. Bunlar mecazi ifadeler tabii ki. Cenab-ı Hakk'ın onlara nasıl hakim olduğunu ifade ediyor. O katmakta devam ettikleri ortaklardan, şirklerden münezzehtir, çok yücedir. Şirkten, ortak koşulmaktan yücedir. İnsanlar bugün kendilerini güçlü zannediyorlar. Yeryüzünün bir kısmına, çok cüz'i bir kısmına hakim olunca kendilerini çok güçlü görüyorlar. Halbuki kıyamet günü Cenab-ı Hak o bütün gökleri, yeri avucunun içerisine alıp ben melikim, bütün bunların sahibi benim. Nerede yeryüzünde kendisini melik zanneden, kral zannedenler diye ifade edecek ileride onun rivayeti geliyor. Şimdi, şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber veriyorlar. Allah Teala kıyamet günü bütün yer tabakalarını kabzasına alır. Eline, avucunun içerisine alır. Gökleri de sağ el içine dürer, büker. Gökler dürülür, bükülür. Sonra mahşer halkına Cenab-ı Hak, işte ben kainatın melikiyim. Melik benim, sahibi benim. Sahibi, yöneticisi, idarecisi benim. Bunlar bana ait. Bunları ben sahibim. Yeryüzünün melikleri nerede diye hitap eder. Yani kendisini kral zanneden, dünyanın bir numaralı kralı, sahibi zanneden, dünyayı idare ettiğini zanneden insanlar nerede gelsinler bakalım. Görelim ne yapmışlar, ne yapabiliyorlar şu anda. Cenab-ı Hak bu şekilde insanlara kudretini gösterir, azametini gösterir. O gün hakikaten insanların korkudan tir tir titrediği bir gündür. Dünyadayken Allah'ın emirlerine uymayan, isyan eden azgınlar o gün korkudan yürekleri patlayacak, çatlayacak şekilde büyük bir korku içerisinde olurlar. Onu ifade eden bir rivayet bu. Diğer rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatıyorlar bir gün. Kıyamet günü bütün arz diyor, tandırda pişirilen bir tek ekmek gibi olur. Dümdüz, pürüzsüz. Cebbar olan Allah onu kendi eliyle evirir, çevirir. Düzelinceye kadar dümdüz eder.
Alt üst eder. Sizin birinizin yolculukta bazlamasını tandıra koyup pişirinceye kadar evirip çevirdiği gibi. Nasıl uzun e, yufka türü ekmeği insan elinde genişletir, açar, düzeltir, düzler. Yuvarlak olan hamuru, yamuk olan hamuru dümdüz eder. İşte o şekilde dümdüz eder Cenab-ı Hak yeryüzünü. Sonra bu muazzam ekmek yeryüzü uzun müddet mahşerde bekleyen cennet ehli için yolcu konuk azığı bir gıda olarak da hazırlanır. Nasıl bugün biz yeryüzünü yiyoruz. Devamlı topraktan ot çıkıyor. O otu hayvanlar yiyor. Et oluyor. Yani hem ot şeklinde hem et şeklinde. Biz yeryüzünü yiyip duruyoruz. Topraktan besleniyoruz. Kıyamet günü bunun farklı bir tecellisi zuhur edeceğini Efendimiz bildiriyor. Bizzat o yeryüzünden gıdalanacak ama cennet ehli, cehennem ehli için orada yine açlıkla bir azap söz konusu. Onlar açlık hissiyle azap edilecek onlara. Ama cennet ehline Cenab-ı Hak bir gıda hazırlayacak hesap esnasında. O dümdüz yeryüzünü ekmek gibi olan yeryüzünden gıdalanacak, beslenecekler. Bu garip gelmemesi lazım bize. Çünkü bugün de biz yine aynı şekilde yeryüzünden, ayağımızın altındaki topraktan besleniyoruz. O gün de buna benzer bir tecelli olacağı haber veriliyor. Efendimiz bu şekilde anlatırken bir Yahudi çıkıp geliyor. Diyor ki ey Ebu'l Kasım, Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor. Rahman sana sana mübarek kılsın. Cenab-ı Hak seni mübarek eylesin. Berekar Rahmanu aleyh. Rahman sana bereketlerini ihsan eylesin. Cennet ehlinin kıyamet günü yol azığının ne olduğunu sana haber vereyim mi? Diyor. Yahudilerin kendi yanında ehli kitap oldukları için kendi kitaplarından ve kitabın tefsirinden, önceki peygamberlerden nakledilen gelen bir kültürleri, bilgi birikimleri var. Ona göre cahiliye insanlarından müşriklere göre daha bilgili insanlar. Onun için de insanlar onlara itibar ediyor bilgilerine. Bilmedikleri şeyleri onlara soruyorlar. Böyle bir bilgi gelmiş ona da. O bilgiyi üzerine gelip ya Resulallah, ya Ebe'l Kasım diyor Peygamber Efendimiz'e. Sana ben diyor cennet ehlinin kıyamet günü yol azığı nedir? Bildireyim mi diyor. Efendimiz'e söyle bakalım diyor. Neymiş? Yahudi Resulullah'ın söylediği gibi aynı şekilde anlatmaya başlıyor. Arz bir tek ekmek yapılır diye anlatmaya başlıyor. Bir tevafuk oluyor tabii ki. E, belki bir mucize, Efendimizin bir mucizesi gerçekleşiyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize baktı diyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh bize doğru baktı. Sonra taaccüp edip hoşlanarak dişleri görününceye kadar tebessüm etti.
Efendimiz memnun oluyor. Yani kendi anlattığı, verdiği bilginin işte önceden gelen bir ehli kitaptan gelen bir bilgiyle örtüşmesi Efendimizin hoşuna gidiyor. Memnun oluyor. Aynı şeyden bahsettik. Bak ben de size daha önce söylemiştim gibi o şekilde eğer ehli kitaptan gelen bilgiler bizim İslam'ın verdiği, Kur'an'ın ve Peygamberimizin verdiği bilgilere uygun gelirse onları kabul ederiz. Ters gelirse reddederiz. O kitap ve sünnette hiç onlardan bahsedilmiyorsa, artı bir bilgi getirmişse onunla da, onun karşısında da ne tasdik ederiz ne reddederiz. Olabilir de olmayabilir de. yüzde elli yüzde elli. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir diye bakarız. Çünkü onu bize tasdik eden, o bilgiyi bizi e, tasdik eden bir bizden Kur'an'dan, sünnetten bir bilgi gelmemiştir. Onu tasdik eden tarihi, ilmi bir veri de yoksa onunla ilgili bir kanaat belirtmeyiz. Sonra Yahudi devam ediyor. Sana cennet ehlinin ekmeklerinin katığı da ne olduğunu haber vereyim diyor. Bu ekmeğin yanında ne yerler? Ve cennet ehlinin katıkları balam ve nundur diyor. Sahabeler bunlar nedir diye soruyorlar. Yahudi öküzle balıktır. Bu iki hayvanın ciğerlerinin en nefis uç parçaları, çıkıntı kısımları, ciğerlerinin çıkıntıları, fazlalık kısmı cennet ehlinden yetmiş bin kişiye ikram edilecektir. Onlar yiyeceklerdir diye cevap veriyor. Bu şekilde Yahudilerden gelen bir bilgiyi de nakletmiş oluyor. Bu bilgi de Allahu alem doğru bir bilgi. Daha sonra başka rivayetlerde buna benzer, bunu tasdik eden bilgiler geliyor. Ee, Allahu alem oradaki haller nasıl haller olur? Bizler neler bekliyor? Büyük hadiseler bizi bekliyor. Cennet ehlini büyük nimetler, ikramlar, cehennem ehlinde büyük korkular, dehşetler bekliyor. Cenab-ı Hak kıyametteki halimizi, ölüm ve sonrasındaki hallerimizi kolay eylesin inşallah. Bu ciddi bir mesele hakikaten, buna hazırlanmak gerekiyor. O korkulardan emin olmak için bu dünyada bazı gayretler içerisinde bulmak, çalışmak gerekiyor. Çünkü Efendimiz işte hazırlananlar asıl böyle bir yer için hazırlansınlar diye bir kabri gösteriyor. Kabrin dehşetli hallerinin olacağı, belki cennet ehli için bile korkunç manzaraların, darboğazların, korkulu anların yaşanacağı bir yolculuk, uzun bir yolculuk. O yolculuğa hazırlanmak mutlaka gerekli Müslümanlar için. Bir Müslüman böyle bir e, önemli bir meseleyi kulak ardı edemez hiçbir zaman. Bunu devamlı gündeminde tutar ve o günü kolaylaştırmak için hazırlıklar yapar. O hazırlıkların ne olacağı da bizlere devamlı Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde bildiriliyor zaten.
Yine Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh sahabe-i kiramdan anlatıyor. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den işittim. Şöyle buyuruyorlardı. Kıyamet günü insanlar beyaz, duru beyaz, bembeyaz, kepekten arınmış undan yapılan çörek gibi bir saha üzerinde topla- toplanırlar. Yani hem düz, pürüzsüz bir alanda toplanıyorlar, hem de ondan yiyorlar, karınlarını doyuruyorlar. Cenab-ı Hak ikram ediyor müminlere geçici olarak cennetten önce, hesaptan önceki o bekleyiş esnasında. Diğer rivayette o sahada bir kimseye delalet edecek, yol gösterecek dağ, taş gibi hiçbir alamet yoktur diyor. Dümdüzdür. Yani burada dünya arzının gideceğine ve bütün alakaların kesileceğine bir tariz vardır. Dünya değişecek. Bugün biz dünya yeryüzünde yürürken işte dağlardan yolumuzu buluyoruz. Dağların arasından işte dağlar bir alamet oluyor. İnsanlar için yol bulmaları için bir alamet oluyor. Dağlar, tepeler. Ona göre yön tayin ediyor. Şu dağın sağından, solundan, arkasında, önünde şeklinde. Eğer dümdüz bir yer olsa insan yerini kaybetmesi daha kolay olur. Yerini bulması daha zor olur. Bu sebeple dağların ayrı bir e, alamet olma, yol gösterme özellikleri de var. Kıyamet gününde olmayacak. Böyle dağ, taş hiçbir alamet olmayacak. Dümdüz olacak. Hiçbir alamet olmayacak. Bununla ilgili bir ayet-i kerime buna benzer. O gün yer başka bir yere, gökler de başka bir yere değiştirilir, tebdil olunur. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتُ وَبَرَزُوا لِلّٰهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. İnsanlar bir olan, kahhar olan Allah'ın huzurunda toplanacaklardır. Ayet-i kerimesi İbrahim suresi kırk sekizinci ayet-i kerime. İşte o zaman yeryüzü değişecek, gökler değişecek, başka bir yerlere, başka göklere dönüşecek, dümdüz olacak. O günün halleri büyük haller, hakikaten dehşetli anlar yaşanacak, görülecek. Cenab-ı Hak e, hepimize inşallah o günleri kolay eylesin. Onun için hazırlık yapmayı nasip eylesin bizlere.